Taşacak Bu Deniz'in ikinci bölümünün dramatik finalinin ardından gelen üçüncü bölüm tahminleri. Üçüncü bölümün genel hikayesi. Üçüncü bölüm. Bir önceki bölümün sonunda sahilde Eleni'ye düzenlenen suikast girişiminin ardından başlıyor. Eleni küçük yaralar almış ve mucizevi bir şekilde hayatta kalmayı başarmış. Esme olayı fark eder ve onu bir kez daha kurtararak, köylülerin, Rum kızının evlerine girmesine izin vermemesine rağmen aralarındaki ilişkiyi güçlendirir. Bu arada, Eleni'yi öldürmeye çalışan birinin ortaya çıkmasının ardından köyde korku yayılırken, Oruç, bedeli ne olursa olsun faili ortaya çıkarmaya yemin eder. Şüphe parmakları dışarıdakilere doğru yönelmeye başlar. Ancak Esme, gerçek ortaya çıkmadan önce ortamı sakinleştirmeye ve olası bir misillemeyi engellemeye çalışır. Hapishanede, kız ölmedi haberini duyan Şerif'in öfkesi alevlenir ve adamlarına Esme'yi uyarmak için eşyalarını yakmalarını emreder. Köyde büyük bir yangın çıkar. Kaosa yol açar ve Eleni'nin cesaretini ortaya çıkarır. Bu da herkese fayda sağlar ve bazılarının saygısını kazanır. Adil'e gelince, deniz kazasından sonra ölmediği ve ormanda saklanarak yaşadığı ortaya çıkar. Son anda kurşunun Eleni'ye isabet etmesini engelleyenin o olduğunu öğreniriz. Aralarında gizem ve bastırılmış duygularla dolu, temkinli bir iletişim başlar. Bölümün sonu güçlü bir sembolik an barındırır, Eleni ve Adil gün doğumunda sahilde. Sanki tüm sırlarını saklayan canlı bir varlıkmış gibi deniz hakkında konuşurlar. Hapishanede Şerif, Esme ile eski bir fotoğrafını taşıyan gizemli bir kadın tarafından ziyaret edilir ve onları birbirine bağlayan gizli bir geçmişe kapı açar. Bölüm, tüm sırların ister ölüm, ister ihanet, ister geçmiş aşk olsun denizle başladığı ve dizinin adından da anlaşılacağı gibi, bu deniz taştığında, denizle geri döneceği imasıyla sona erer. Bölüm üç, Tahminler ve Detaylı Senaryo. Bölüm adı, Denizin Sesi Yalan Söylemez. Sahne bir plaj, yeni bir günün şafağı, hava sisle kaplı ve deniz çalkantılı.
Eleni'yi vurulduktan sonra omzundan kanlar akarak kumda yatarken görüyoruz. Ama hayatta kurşun az önce yanından geçmiş. Esme, evinden gelen silah sesini duyduktan sonra hızla gelir. Yanına diz çöker, başını dizine yaslar, gözlerinde yaşlar vardır. Esme, titreyen bir sesle, "Büyüktür Deniz seni iki kez kurtardı kızım. Sanki sen onun ruhusun." Sahne iki Esme'nin evi, sabah Eleni. Yerel doktor tarafından tedavi edilir ve köydeki herkes cinayete teşebbüsten bahseder. Oruç öfkelenir ve suçluyu aramaya başlar. Oruç, büyüktür köyden biri yaptı ve kim örtbas ederse etsin, kendini vurmuş gibi olur. Esme, kararlı bir şekilde, büyüktür gerçeği öğrenmeden kimseye kötülük yapma Oruç. Deniz, açığa vurduğundan fazlasını gizler. Üçüncü sahne hapishane, aynı anda Şerif, cinayet girişiminin başarısız olduğunu duyar. Öfkeyle elini masaya vurur. Şerif, büyüktür Deniz onu neden koruyor? O, Deniz'in kızı değil. O bir lanet. Sonra adamlarından birini çağırır ve ona emreder. Büyüktür, ateşin gece çökmeden Esme'nin evine ulaşmasını istiyorum. Dördüncü sahne orman, öğleden sonra Adil, terk edilmiş bir ahşap kulübede yaşamaktadır. Yaralarını temizlerken ve üzerinde Esme ile eski bir fotoğrafının bulunduğu gümüş bir zincire bakarken görüyoruz onu. Kendi kendine konuşuyor, Adil, büyüktür toprak için geri döndüm. Belki de onun için geri döndüm. Ayak sesleri yaklaşıyor. Eleni, son anda kurşunu savuşturanın o olduğunu bilerek ona teşekkür etmeye geliyor. Eleni, sessizce, büyüktür yakındın, beni kurtardın. Adil, soğuk bir sesle, kumlarıma masum kanı bulaşmasını istemedim. Aralarında sessiz bakışmalar, aralarındaki ilk güven bağı oluşmaya başlıyor. Beşinci sahne Esme'nin evi, akşam Esme. Kapının altından atılmış isimsiz bir mektup alır, büyüktür, onu korumaya devam edersen, Deniz seni onun yerine alır. Gizli bir korkuyla mektubu okur, sonra yırtıp ateşe atar. Ama yüzü tehlikenin yaklaştığını gösteriyor. Altıncı sahne köy, gece köy, elektrik kesintisi nedeniyle karanlığa gömülür.
Esme'nin evinin yakınındaki bir depoda büyük bir yangın çıkar. İnsanlar kaçışır ve deniz alevleri yansıtır. Oruç yangını söndürmeye çalışır. Eleni korkusuzca ona yardım eder ve sahne onun cesaretini yansıtır. Bu da bazı köylülerin ona bakış açısını değiştirmesine neden olur. yedinci. Sahne plaj, ertesi günün şafağı Eleni sahilde oturmuş, ufka bakıyor. Adil arkasından belirir. Adil, büyüktür bu deniz. Sakin olduğunda felaketi saklar. Eleni ve beklemekten yoruldum. Gerçeği bilmek istiyorum. Adil, gerçek acı verir ve denizin içindekiler hayal edebileceğinden daha derindir. Konuşma, aralarında uzun bir bakışmayla sona erer ve dalgalar aniden sanki bir şeyler fısıldıyormuş gibi yükselir. Sahne sekiz Hapishane, kapanış sahnesi Şerif, siyahlar giymiş. Kimliği belirsiz bir kadından gizemli bir ziyaret alır. Kadın ona, içinde Esme ile çekilmiş eski bir fotoğrafının bulunduğu bir zarf verir. Gizemli kadın, büyüktür oyun denizde başladı ve orada bitecek. Kamera, Şerif'in öfkeli yüzüne yakınlaşır ve ardından çalkantılı deniz sahnesine geçiş yapar. Kapanış cümlesi belirir, büyüktür, taşacak bu deniz ve sel daha başlamadı. Sahne sanatları üçüncü bölümün genel fikri üçüncü bölüm, hikayenin ilk dönüm noktasını temsil ediyor, sır dalgalarından gerçeğin ortaya çıkmaya başladığı nokta. Ölümden kurtulduktan sonra Eleni, reddedilmiş bir yabancıdan, hayatta kalma ve direniş sembolü ne dönüşüyor. Bununla birlikte, Esme, Adil ve Şerif arasındaki geçmişin bağları da ortaya çıkıyor. Aşkla başlayıp ihanetle biten ve şu anda yaşanan her şeyin sebebi olan bir geçmiş. Buradaki deniz, olayların sadece bir fonu değil, aynı zamanda gömülü bir gerçeğin sembolü. Eleni, dalgalarının altında bir şey saklıyor, Eleni gerçek kimliğini saklıyor. Esme, geçmişten gelen bir suçluluk duygusunu saklıyor. Adil, ertelenmiş bir intikamı saklıyor. Şerif, neden hapiste olduğuna dair tehlikeli bir sır saklıyor. Dalga bölümün sembolik mesajı bu bölümdeki derin mesaj şudur, büyüktür, toprağa gömülebilen, denize gömülemez. Deniz hafızayı simgeler. Gerçeği ne kadar saklamaya çalışsanız da, dalgalar sonunda onu geri getirir.
Uzaktan gelen Eleni bile, herkesin unutmaya çalıştığı şeyi ortaya çıkaracak, Deniz'in yeni sesini temsil eder. Bölüm ayrıca, yabancıdan korkmanın yalnızca geçmiş korkusunun bir yansıması olduğunu gösterir. Eleni'ye düşman olan herkes, aslında kendinden ve geçmişinden korkar. Konuşma balonu tek cümleyle, büyüktür üçüncü bölüm. Deniz'in intikam almadığını, ancak unutmadığını ve bir yalanda boğulan herkes için dalgaların gerçeği geri getireceğini söylüyor.